Elazığ'da polis ekipleri iki bin üçte kayıp başvurusu bulunan şahsın öldürülmüş olabileceği düşüncesiyle dosyayı yeniden açmış ve yapılan titiz çalışmalar sonucu yakalanan ikisi kadın dokuz şüpheli adliyeye sevk edilmişti. Mahkeme karşısına çıkan dokuz şüpheliden üçü tutuklanarak cezaevine gönderildi.
yirmi bir Mayıs iki bin üçte Merkez Rızaiye Mahallesi'nde yaşayan üç çocuk babası otuz sekiz yaşındaki Ruhi Canpolat hakkında kayıp başvurusunda bulunuldu. Şahsın uzun süre bulunamaması üzerine Elazığ Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri cinayetten şüphelenerek dosyayı iki Şubat iki bin yirmi birde yeniden açtı. Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde başlatılan ve on ay süren titiz çalışmalar sonucunda ikisi kadın dokuz şüpheli tespit edildi. Cinayet Büro Amirliği ekipleri dört Kasım iki bin yirmi birde yedi adrese eş zamanlı operasyon düzenleyerek zanlıları yakalayıp gözaltına aldı. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nde alınan ifadeler sırasında kayıp şahıs Ruhi Canpolat'ı öldürdüklerini itiraf eden şüpheliler, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkeme karşısına çıkartılan dokuz şüpheliden C Ş, A Ş ve T Ş tutuklanırken altısı ise serbest bırakıldı. Öte yandan bıçaklanarak öldürülen ve ardından gömülen Canpolat'ın cesedinin bulunmasına yönelik çalışmaların sürdüğü öğrenildi.